Herkese merhabalar. sekizinci sınıf matematik dersine hoş geldiniz. Koordinatlarla ilgili kartezyen koordinat sistemi, yani doğrusal denklemler ve eşitsizlikler e, ünitesi konusuyla ilgili sorular çözmeye devam ediyorum. Hangi yayından çözdüğümden açıklamalarda bahsedeceğim. Sizlerden gelen sorular bunlar. Hemen başlayalım. Doğrusal denkleminin grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu doğrusal denkleminin denklemlerinde kimin neyin denklemi olduğunu e, içerdiği harflere ve sabit terime göre karar veriyoruz. Harfler derken zaten x ve y var. Biri apsis, diğeri ordinat. Tamam. X'de y var. Bir de sabit terim de var. Eğer sabit terim, yani hemen hemen bütün elemanlar varsa bu eksenleri kesen, eksenleri kesen doğru denklemidir. Burada ekseni kesmeyen doğru yok. O yüzden eleyemeyiz böyle. Eksenlerin nerede kestiğini bulmak için yok edeceğiz. Yok etmede birine sıfır veriyorsun, diğerini buluyorsun. X'e sıfır ver, y'yi bul. üç kere sıfır. üç kere sıfır, sıfır, sıfır eksi iki y eşittir on iki. Eksi iki ile kimi çarparsanız on iki olur. on iki bölü eksi iki. Eksi altı. Y'yi eksi altıda kesiyor. Ya da y eşittir sıfır için diyelim. Eksenleri kesen doğru denklemi nasıl oluyormuş? X de var, y de var, sabit terim de var. Yani harfsiz yazılmış, bildiğimiz bilinen de var. Dolayısıyla eksenleri kesen doğru denklemi, eksenleri kestiği noktayı bulmak için de x'e sıfır ver, y'yi bul, y'ye sıfır ver, x'i bul. Doğru denkleminde y gördüğüm yere sıfır yazacağım. iki kere sıfır, sıfır yok ettik. Sıfırın bir önemi yok çıkartmada. üç tanesi on iki ise bir tanesi kaçtır? Şu x'in katsayısı neyse her yeri ona bölüyorsun. on iki bölü üç. X dört. X'i dört de y'yi eksi altıda kesen hangisidir burada? Evet, gördüğüm kadarıyla B şıkkında duruyor. Yukarıda verilen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bunun bir formülü var, öğretmenleriniz vermiştir. Eksenleri kestiği nokta belli olan eksenlerin ikisini de kesmiş. O zaman sabit terim olacak bunda.
X bölü kestiği nokta, y bölü y'de kestiği nokta deyip toplayıp bire eşitliyorsun. Böyle bir formülü var. Hemen uygulayalım. X'te kestiği nokta üç, y'de kestiği nokta iki toplayıp bire eşitledik. Bu gördüğünüz bir rasyonel denklem. Rasyonel denklemlerde biz ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz. Çekiyoruz gizli biri. üç, iki, bir kaçta eşitlenir? biri görmezden görür, gelirseniz üç kere iki, altıda eşitlendiğini söyleyebiliriz. iki kere üç altı, üç kere iki altı, altı kere bir altı. Genişletelim. iki kere üç altı. üç kere iki altı. altı kere bir altı, altı kere bir altı. altılar aynı mı? Aynı. Bana üst taraf lazım. iki x artı üç y eşittir altı. Evet. Bu veya ya aynen bu olur ya da bunun eşiti. Karşıya x atarız, y'yi atarız gibi şıklara koyabiliyorlar ama direkt koymuşlar A şıkkına. Cevabımız A. Kemal koordinat düzlemi üzerinde seçtiği bir noktayı aşağıdaki gibi tanımlıyor. X ekseninin uzaklığı dört birimdir. X ekseninin uzaklığı dört ise y'si dörttür çocuklar. Neden derseniz X ekseninin uzaklık şu hizadan bakılır bakın. X ekseninin uzaklık budur ya. Yani şu dik mesafedir. O da y'nin üzerinde olduğunu gösterir. Yani ya bu tarafta ya bu tarafta bir yerde. dört birim aşağıda veya dört birim yukarıda. Devam ediyoruz. Y ekseninin uzaklığı üç birimdir dediğine göre bu sefer de x'in e, değerini vermiş oluyor. Çünkü bir noktanın y'ye olan uzaklığı şudur, yatay uzaklıktır. Ya bu tarafta ya bu tarafta. Yani ya eksi üçte ya üçte. Apsis ve ordinatının çarpımı pozitiftir. Yani ya ikisi birden eksi ya da ya ikisi birden artı. Ama burada güzel bir ipucu vermiş. Apsisinin bilmiyoruz x. İki katının bir fazlası eksi beştir. Buradan hemen x'i bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Artı biri karşıya atalım. iki x eksi beş eksi bir iki çarpı x. Eksi beşten bir çıkarın eksi altı. İki tanesi eksi altı ise bir tanesi eksi altı bölü iki eksi üç. Evet. O zaman ikisi de eksiymiş. Ancak iki tane negatifin çarpımı çünkü pozitif olur. E, x eksi üç ise değil mi? Y eksi dört olacak. dört birimdi ya. Zaten ne demiştim? Ya eksi dörttür ya dörttür demiştim. İkisinde negatif olmasını istiyorsak x eksi üç y eksi dört. Doğru cevabı veren A şıkkı.
Evet, grafik bir aracın zamana bağlı olarak sabit hızla aldığı yol, aynı araç. Mavi çizgi dolu kamyon, kırmızı çizgi boş kamyonun kilometresine göre harcadığı yakıt miktarını gösteriyor. Her taşımada aracın bakımı için iki yüz elli lira masraf yapmalıdır. Taşıma ücreti uzun mesafelerde kilometre başına altı, kısa mesafelerde sekiz liradır. dört yüz kilometreye kadar olan mesafeler kısa, dört yüz kilometreden büyük olan mesafeler uzun mesafe. Yakıtın litre fiyatı altı liradır. Şimdi üç yüz kilometre uzaklığa taşımak için yük alan bir kamyon ile altı yüz kilometre uzaklığa taşımak için yük alan bir diğer kamyon. Gidişte dolu sabit hızla altmış kilometre, dönüşte ise boş olarak yüz kilometre sabit hızla dönmüşlerdir. Bu iki kamyonun elde ettiği toplam kar kaç liradır? Tabii ki e, giderken ki dönerken ki masrafı kendi cebinden vereceği için karını soruyor. Bir kere ilk önce bunlar ne kadar para kazanacaklar? Önce onu bir bulalım. Parayı nereden kazanıyor? Taşımayla kazanıyor. Burada demiş ki uzun mesafelerde altı lira, kısa mesafelerde kilometre başına sekiz lira alıyoruz. Ve bizim için uzun mesafe neymiş ölçüt? dört yüzden azsa kısa, dört yüzden fazlaysa büyükmüş. Peki o zaman bir tane kamyon, iki tane kamyon var. Kamyon bir, kamyon iki. Kamyon bir üç yüz kilometre uzaklığa taşıyor. Kısa mesafe dört yüzden küçük. Kilometre başına kaç liraymış ücret? sekiz liraymış. E, üç yüz çarpı sekiz, iki bin dört yüz lira para kazanacak. Kamyon iki altı yüz kilometre uzaklığa götürecekmiş. Bu dört yüzden büyük olduğu için biz uzun mesafe sayacağız. Kilometre başına altı lira para alıyormuş. Evet, altı yüz çarpı altı üç bin altı yüz. Bu ikisini toplarsak bu iki kamyon aslında hiç masraf yapmasalar altı bin lira para cepte. Ama tabii ki bir masraf var. Bir kere birinci masraf bakım masrafı. İki tane kamyon olduğu için e, giderken bir taşıma yapıyorlar tabii ki. Yani ikisi taşıma yapıyor. İki taşıma var. iki çarpı iki yüz elli, beş yüz lira bakım var. İki tane kamyon var çünkü. Dönüşte boşlar, yani taşıma yapmıyorlar. Dönüşteki taşıma için bakım yapıyormuş. Öyle söylüyor. Evet, bir de tabii ki ne var? Benzin. Zaten iş orada bitiyor. İşi burada hesaplayacağız. Şimdi bir kere bir kamyon biri hesaplayalım. Şimdi kamyon bir üç yüz kilometre uzaklığı mesafeye giderken dolu gidiyor. Öyle söylüyor. Dolu ve saatteki hızı altmış kilometre olacaktır diyor. altmış kilometre. Şimdi buradan altmışı bulduk. altmışla dolu olan kamyon mavi okla gösterildiği için kimi gösteriyor bana? on iki. Yani e, altmış kilometrede on iki litre benzin harcanırsa hemen orantı kurun çocuklar. üç yüz kilometre yol gitmiş adam. üç yüz altmışın kaç misli? beş misli.
O zaman altmışta on iki litre harcayan bu kamyon üç yüzde bunun beş mislini harcar. Yani altmış litre benzin harcadı. Gidiyor altmış litre benzin. E, benzinin litresi kaç lira? altı lira. Masraflar başladı işte. altmış çarpı altı üç yüz altmış lira gidişte benzine vereceği para. Kamyon bir de ne yapacak? Kamyon bir bir de dönecek. E, burada da bir benzin fiyatı var tabii ki. Dönerken boş olarak yüz kilometre sabit hızla dönmüş. Hemen geldik yine yüz kilometreyi bulduk. Boş kamyon kırmızı okla gösterilmiş. E, yüz kilometrede on litre harcadığını görüyorum. E peki üç yüz kilometre gitmeyecek miydi bizim birinci kamyon? üç yüz kilometre yüzün kaç misli? üç misli. O zaman onun üç misli benzin harcayacak. on kere üç. otuz litre dönerken benzin harcayacak. E bir litre benzin kaç liraydı? altı. otuz çarpı altı. yüz seksen dönerken üç yüz altmış giderken beş yüz bakımda şurada dursun. Daha biz kamyon ikiye yeni geldik. Kamyon iki var bir de. Aynı şeyleri burada da yapacağız tabii ki ama burada altı yüz kilometre gittiği için adamın daha çok benzin harcayacağını siz de tahmin edersiniz. Kamyon ikiye geldiğimizde e, kaç kilometre gidiyor? altı yüz kilometre uzaklığa gidiyor. Yine kamyon bir gibi giderken dolu olarak altmış kilometre hızla gidiyormuş. altmış kilometrede dolu kamyon mavi okla neydi? Deminki gibi on iki harcıyordu. altmış kilometrede on iki litre benzin harcanırsa adam altı yüz kilometre yol giderse ne kadar benzin harcar? Doğru bir orantı var. altmış, altı yüz altmışın kaç misli? on misli. O zaman on ikinin de on misli kadar benzin harcayacak. yüz yirmi litre benzin. E bir litre benzin altı lira. yüz yirmi litre benzin. yüz yirmi çarpı altı yedi yüz yirmi lira. Kamyon iki bir de dönsün. Kamyon iki dönerken boş dönecek. yüz kilometre hızla gelecek. yüz kilometre hızla boşken bunlar litre başına on lira harcıyorlardı. E, yüz kilometrede on harcarsa bu adam altı yüz kilometre yoldan dönecek. altı misli altı yüz yüzün o zaman onun altı misli benzin harcadı, altmış litre. E bir litre benzin altı lira. altmış çarpı altı üç yüz altmış lirada giderken dönerken harcadığı paralar. Şimdi bunların hepsini ne yapacağız? Toplayıp altı bin liradan çıkartacağız. Tabii ki bunun için de yerimizin olması lazım. Şöyle Biraz kısalım. Kendimize yer yapalım. Evet. Şimdi e, altı bin lira para kazandık. Tamam mı? Bunun beş yüzü bakım. Yazalım şöyle. beş yüzü ortaya şöyle alt alta sığacak şekilde umarım. Şunları toparlayarak yazalım. E, birinci kamyon üç yüz altmış artı yüz seksen. Giderken üç yüz altmış, dönerken yüz seksen liralık benzin harcadı. beş yüz kırk. Şöyle yazalım. İkinci kamyon yedi yüz yirmi artı üç yüz altmış. Giderken yedi yüz yirmi, dönerken üç yüz altmış. Tam iki mislini harcadı. Bak öyle de yapabilirdik. bin seksen. Bakalım bizim giderimiz ne kadar? Yani bunları harcamak zorunda. altı, beş, on bir, iki bin yüz yirmi. altı bin lira para kazandım. iki bin yüz yirmisini gidere verdim. Benzine, taşımaya, bakıma. E ben o zaman net ne kadar kar ettim? üç bin sekiz yüz seksen. Eksi ikiye beş noktası y eşittir ax artı bir doğrusal denkleminin grafiği üzerinde olduğuna göre a kaçtır demiş. Bir noktanın doğru üzerinde olabilmesi için denklemini sağlaması gerekir. Yani x gördüğünüz yere eksi iki, y gördüğünüz yere beş yazdığınızda bu denklemi sağlayacak. Y gördüğüm yere ne yazacakmışım? beş. Denklemde geliyorum, yazıyorum. Y eşittir beş. A gördü, e, A. X gördüğümüz yere ne yazacaktık? Eksi iki artı bir. beş eşittir eksi iki a artı bir yani. Evet, x gördüğüm yere eksi iki, y gördüğüm yere beş yazıyorum. Buradan tabii ki a'yı bulabiliriz. Ne yapacağız? Artı biri karşıya atıyoruz. Bilinenler kavuşsun. beş eksi bir dört. Eksi iki tanesi dört ise bir tanesi kaçtır? dört bölü eksi iki. Yani şu a'nın katsayısı neyse her yere ona bölüyoruz. Cevabımız eksi ikiymiş. Y eşittir iki x doğrusal denkleminin grafiği ile ilgili olarak hangisi ya da hangileri doğrudur? Y eşittir iki x dediği zaman y var, x de var ama kim yok? Sabit terim yok. Böyle olduğu zaman eğer bir denklemde doğru, doğru grafikleri denkleminde sabit terim yoksa, sabit yoksa veya sıfırla varsa, yani herhangi bir artı beş, eksi üç, eksi yedi bunlar yoksa ya da sıfırda onu da sabit terim yok diye kabul ediyoruz. Böyle olduğu zaman orijinden geçen doğru denklemidir deriz. Orijinden geçen doğru denklemi şu şekildedir veya şu şekildedir. X eksenine paraleldir değil, y eksenine paraleldir değil. X eksenine paralel olanlar kimlerdi çocuklar? Bir yandan da konuyu da tekrar etmiş olayım. E, paralellik demek kesmemek demek.
X eksenine paralelse x'i kesmiyordur. O zaman sadece y'nin üzerindedir. Y eşittir beş gibi, y eşittir on gibi. Bakın x yok. Y eksenine paraleldir demek ne demek? Paralellik kesmemek demekti. Demek ki y'yi kesmiyor. O zaman sadece x'ten ibaret. X eşittir sekiz, x eşittir eksi iki gibi bir şeydi. Bu ikisi değil. O zaman birin ikinin olduğu şıkları hemen şöyle eleyelim. Orijinden geçer, evet. Sabit terimi yoksa orijinden geçen doğru denklemidir. Sabit terim dediğimiz bilinenler oluyor. Harfsiz yazılan ifadeler veya sıfırı da sabit terim yok diye alabiliriz. Denklemde sıfır olduğu zaman da. Eksi bire iki noktasından geçer. Yerine koyun. X gördüğünüz üzeri eksi bir, y koyduğunuz üzeri iki koyduğunuzda denklemi sağlayacak. Y eşittir iki x'te yerine koyuyorum. Acaba sağlıyor mu? Y yerine iki koyuyorum. X yerine eksi bir koyuyorum. E, iki çarpı eksi bir eksi iki ama burası iki. Eşit mi bunlar birbirine? Hayır. O zaman bu noktadan geçmez. O zaman sadece kim doğrudur? Yalnız üç. Yukarıda verilen tabloya göre x ile y arasındaki ilişkiyi gösteren doğru denkleminin grafiği ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bir kere orijinden geçen bir doğru olsaydı y bu şekilde değişmezdi. Önce onu söyleyeyim. Demek ki bir şeyler eklenmiş. E bunun peki denklemini nasıl yazacağız derseniz burada geçtiğimiz seneki örüntü konusu gibidir. Bu y büyük olan değil mi? Diğerine hepsi sıfır, bir, iki, üç verilmiş. Bu şekilde e, birer birer adımını gösterildiğini denklemini yazmada şuna bakacaksınız. X'i yazıyorsunuz terim olarak x'i. Y kaçar kaçar artmış? Beşer beşer değil mi? üçten sekize beş artmış. sekizden on üçe beş artmış. on üçten on sekize beş artmış. Ha, doğrusal bir şekilde arttığını görüyorsan arttığını, bu artış miktarını o x'in katsayısı yapıyorsun, beş x. Ardından x gördüğün yere verilen değerleri yazıp buna ne ekleyip ne çıkaracağını buluyorsun. X gördüğüm yere sıfır yazıyorum. beş kere sıfır, sıfır. Peki x sıfır iken y kaç olmuş? üç. E sıfıra kaç eklerseniz üç olur? üç eklerseniz. beş x artı üçmüş denklem. Diğerlerini deneyelim. X gördüğüm yere bir koyduğumda y kaç olmuş? sekiz. beş kere bir beş. beş artı üç sekiz. Bakın tuttu. Demek ki denklem buymuş. Evet, bunu bulmanın ama düzenli miktarda aritmetik artış gösteren beş beş artış gösterenlerde denklemi böyle yazabilirsiniz. Y eşittir beş x artı üç orijinden geçen bir doğru denklemi değil. Çünkü orijinden geçenlerde sabit terim olmaz. üç var burada. Y eksenini sıfır üç noktasında keser zaten şuradan bellidir herhalde nereden kestiği. Y ekseninin kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır veriyorum. Y'yi buluyorum. sıfır artı üç, üç. Gerçekten de y'yi kestiği nokta üçtür.
Yukarıda verilen grafiğe göre M ile N arasındaki doğrusal ilişkiyi gösteren denklem hangisidir? M, N demiş ama X, Y diye yazmış. O zaman biz bu dik kola N'ye Y, M'ye de X yatay kola diyebiliriz. Belki basım hatası, belki bilerek yapılmış da olabilir. Evet, e, buna göre şuna bakalım hemen. Şıkları deneyebilirsiniz çocuklar. Mesela bakın X sıfır iken Y kaç olmuş? yedi. Mesela A şıkkından bakalım. X'e sıfır verelim. Y yedi oluyor mu? üç kere sıfır sıfır. yedi artı sıfır yedi oluyor. Peki X bir iken Y olmuş. Bir de onu deneyelim. A şıkkında X'e bir ver. üç kere bir üç. üç artı yedi on. Daha ilkinden A şıkkına koymuş. Cevap A. Bir de diğerine bakalım. Bakın şık deneyebilirsiniz. X iki iken Y kaç olmuş? on üç. A şıkkında Y eşittir yedi artı üç x'te X yerine iki koyuyorum. Acaba on üç olacak mı? üç kere iki altı. altı artı yedi on üç. Evet, iki üç tane denedim, yeterli. Doğru cevap A şıkkı. Evet, zamana göre kalan benzin miktarı verilmiş. Grafik. Şurada bir on beşe üç noktası var. Bu nokta doğrunun üzerinde olduğuna göre şuraya x, buraya y diyebiliriz. O zaman x üç, y on beşmiş. Yukarıdaki grafikte deposunun tamamı benzinle dolu olan jeneratörün çalıştırılma sonrası deposunda kalan yakıt miktarını göstermektedir. Yani şurayı bilmiyoruz. Başlangıçta ne kadar benzin olduğunu, bunu doğrunun denkleminden bulacağız. Buna göre kaçıncı saatte depoda kalan benzin miktarı harcanan benzin miktarının üç katı olur. Oldukça güzel bir soruyla bitiriyoruz. İlk önce bizim bunun denklemini yazmamız lazım. Neydi? X bölü kestiği nokta sekiz. Y bölü kestiği nokta bilmiyoruz. Ona A diyelim. Şurası A. O da bizim başlangıçta ne kadar benzin olduğunu e, gösteren. Şunu da bilerek vermiş. Çünkü eşittir bir diyorduk biliyorsunuz. Buradan denklemi çözmeden hemen ne öğrenmiştik biz? Eğer bir doğru bir denklem, bir grafiğin doğrunun üzerindeyse bir nokta, o doğrunun denklemini sağlar. Yani ben burada direkt şunu yapabilirim. X gördüğüm yere üç, Y gördüğüm yere on beş yazarsam burada, şurada x bölü sekiz artı y bölü a eşittir bir de a'yı bulabilirim. X gördüğüm yere üç yazıyorum. Çünkü üçe on beş bu doğrunun üzerindeyse denklemini sağlamak zorunda. Y gördüğüm yere on beş yazıyorum, eşittir bir. Evet, buradan çözüyoruz. Bu A'ya ihtiyacım var. Başlangıçta ne kadar benzin olduğunu bulmam gerekiyor. Çünkü ona göre bir saatte ne kadar benzin harcadığını bulmam lazım. Ne yapıyoruz? Gizli birimizi koyuyoruz. Rasyonel denklemlerde payda eşitliyorduk. sekiz A bir kaçta eşitlenir? Bir kere harf olduğu zaman harf ortak olacak. Her yerde A olacak. E sekiz kere bir sekiz, yani sekiz A'da eşitlenecek. Burası sekiz çarpı A sekiz A oldu. Buraya kimle çarpacağız? sekiz ile çarpacağız. Buraya kiminle çarpacağız? sekiz ile çarpacağız. sekiz A'yı bulduk. A çarpı üç, üç A, sekiz A. sekiz çarpı on beş, yüz yirmi, sekiz çarpı A, sekiz A. sekiz A çarpı bir, sekiz A. Evet, bu bir tık daha zor bir soru olmuş. Aşağısı aynı. Tüm amacım zaten onu eşitlemekti, onlardan kurtulmak için. Üst tarafı alıyorum. üç A artı yüz yirmi eşittir sekiz A. Gitsin mi küçük büyüğün ayağına? Küçük bilinmeyen. Karşıya geçerken eksi oluyordu. yüz yirmi eşittir beş A. beş tanesi yüz yirmi ise bir tanesini bulmak için ne yapıyoruz? yüz yirmiyi beşe bölüyoruz, yirmi dört. Yani demek ki bu adamın deposunda, adam diyorum, bu benzinle dolu jeneratörün deposunda yirmi dört litre benzin vermiş. Buradan hemen şunu anlayabiliriz. Bakın üç saatte yirmi dörtten on beşe düşmüş. Yani yirmi dört eksi on beş dokuz litre, bu kaç saatte? üç saatte. Değil mi? O zaman bir saatte dokuz bölü üç, üç litre benzin harcıyor. Evet, şimdi geldik buraya. Buna göre kaçıncı saatte depoda kalan benzin miktarı? Depoda ne kadar benzin vardı? yirmi dört. E bu adam bir saatte üç litre harcıyorsa x kadar saatte, ki bizim aradığımız x o saat, x kadar saatte üç x harcar. Bu depoda kalanı gösteriyor. yirmi dört eksi üç x. üç x'ini harcadı. yirmi dört. Tamamından çıkarırsak kalan bu kalan. Kalan harcananın üç katı olacak. Harcanan neydi? üç x. üç x'in üç katı eşittir dokuz x. Yani demek istiyor ki yirmi dört eksi üç x eşittir dokuz x. Şurada yapalım. Eksi üç x'i karşıya atın. Ne diye geçer? Artı üç x. dokuz artı üç on iki x eşittir yirmi dört. Evet, tabii ki on iki tanesi yirmi dört ise bir tanesi on iki ile kimi çarparsan yirmi dört olur. yirmi dört bölü on iki, iki. X kimdi? Aradığımız saatte, demek ki iki saat sonra istenilen üç katı, yani depoda kalan benzin miktarı harcanan benzin miktarının üç katı olur. Güzel bir soruyla bitirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.